Spaghetti Company, makarnanın farklı bir versiyonunu bize öğretti. Ve biz de bir makarna tutkunları olarak onu ziyaret etmeden duramadık. 2010 yılında kapılarını açtı ve yenilikçi varlığıyla hemen tanınmaya başladı. Çünkü birçok farklı makarna türünü sunan ilk yerdi. Ve bu soslar bugün bile diğer mutfaklarda karşılaşılmayan soslardı. Başlangıç olarak kesinlikle tazeliğiyle öne çıkan bir Sezar salat seçtik. Birçok meze sunulmasına rağmen doğrudan ana konuya girmeye karar verdik. Makarna olarak mold penne ile chicken ve cheeses, red pepper ile fresh tortellini ve surprise sauce denedik. Onu isteyin ve sizi şaşırtacak. Elbette Kavurmas'ın taze domates ile birlikte sunduğu Thracian sauce ile papardelli'yi atlamadık. Bu damak tadımızı şenlendirdi. Ayrıca fried rice ve noodles gibi Asya lezzetleri ile çeşitli sos seçenekleri mevcut. Bunun yanı sıra coconut milk, curry ve spinach ile yapılan chicken sack gibi bazı özel yemekler de var. Hayal gibi sulu, sıcak chocolate sufle ile kapattık. Yanında vanilla ice cream ile lezzetlerini güzel mekanlarında ya da kendi evinize teslimatla tadabilirsiniz. Hala düşünüyor musunuz?